Motosikleti ilk defa kullanıyorsanız kolay bir şekilde motosikleti nasıl hareketlendirirsiniz onu göstereceğim. Size tavsiyem şudur. Debriyajı hafif yarım debriyaj yapıyorsunuz. Kırmızı çizgiden çıkmayacaksınız. Şu duba da A ehliyeti için geçerli. Kullanmayı unutursanız sıkıntı. Bakın bunu defalarca söyledim, bir daha söylemeyeceğim. Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi sizlere bugün motosiklet ehliyet sınavına girerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, neleri yapmanız gerekiyor bundan bahsedeceğim. Öncelikle motorun başına geldiniz. Motora şöyle bir geçiyorsunuz, oturuyorsunuz. Sınavda size eşlik edecek olan denetçi geldi. Denetçi diyorum artık, neyi bilmiyorum. Geldi, diyor ki kontağı aç, tık açıyorsun diyor. Sinyal ver diyor. Şöyle veriyorsun. Uzun kısa böyle gösteriyorsun uzun kısayı. Ondan sonra korna nerede diyor. Kornaya basıyorsun. Tamam diyor, buraya kadar okey. Şimdi motoru çalıştır diyor. Motoru çalıştırıyorsun. Motoru çalıştırdın. Buraya kadar her şey tamam. Diyor ki ön fren, arka fren. Ön fren, arka fren. Bunu zaten bunları söylemeye gerek yok. Buraya kadar yaptık. Parkur yerimize geçelim. Size şu parkuru bir göstereyim. Motosikleti ilk defa kullanıyorsanız motoru oynatırken, yani kaldırırken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi sizlere kolay bir şekilde motosikleti nasıl hareketlendirirsiniz onu göstereceğim. Bak şimdi debriyajı sıktım. Siz 4 parmakla sıkacaksınız büyük ihtimalle ya da bu normalde bunun oluru budur arkadaşlar. Çift parmak kullanılır her zaman. Hadi freni 4 parmakla kullanırsınız ama debriyaj genelde çift parmak olur. Şöyle geçelim, arabalar geliyor çünkü. Debriyaja bastınız, birinci vitese attınız. Arkadaşlar bu debriyajı biraz bırakınca bakın. Sesi böyle bir boğulmaya başlıyor. Yani diyor ki ben gideceğim bak. Gördün mü? Zaten gidiyor. Bunu sert bırakmadığın sürece motoru stop ettirmezsin. Hiç gaz vermeden motoru da kaldırabilirsiniz bu arada. Bakın şimdi. Yavaşça bırakıyorum. Çok yavaş. Motorun ivmelenmesini bekliyorum bak. Hop, ivmelendi. Kalktı. Gördün mü? Yani stop ettirmezsiniz aslında. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Bunu böyle yapıyorsunuz. Ne oldu? Hızlı bıraktım. Hızlı bıraktığım için stop etti. Şimdi motoru çalıştırıyorsunuz. Hafif bırakıyorsun, gitmeye başladı. Hafif pompaladın gazı. Bak pompalıyorsun. Yine çok küçük miktarlarda bıraka bıraka devam ediyorsun. Tekrar gösteriyorum. Hafif pompalıyorum gazı. Gazı pompalıyorum. Debriyajı yavaş bırakıyorum. Gazı pompalıyorum. Gördün mü? Gazı pompalayarak yaparsanız sizin için çok daha rahat olur. Hani hissedersiniz o motorun gitmek istiyorum ben gideceğim dediğini hissedersiniz. Motoru bu şekilde rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Şimdi gelelim ehliyet sınavındaki parkura. Şimdi sınava şu şekilde başlayacağız. La şu dubayı alayım da şuraya koyayım ya, dur. Burada duruyor. Şurada dursun. Şimdi %99 oranda tüm sınavlar aynıdır. Hatta %100 oranda aynıdır. Çünkü Müfredata göre yapılıyor bu sınavlar. O yüzden arkadaşlar göstereceklerim tüm iller için geçerli. Debriyaja bastım. Birinci vitese attım. Bakın sınava başlıyoruz şu anda. Hafif gazı pompalıyorum. Debriyajı hafif bırakıyorum. Slaloma giriyoruz. İlk sınav slalom. Size tavsiyem şudur. Yarım debriyaj yapıyorsunuz ve gazı pompalayarak gidiyorsunuz. Buradan çıkışta 8 çizeceksiniz. Şu vizörü bir açayım. 8 çizeceksiniz. Şöyle geliyorsunuz. Bunu yapmanın en kolay yolu da yine yarım debriyaj arkadaşlar. 8'den çıktıktan sonra çok hızlanmadan bu şekilde gidiyorsunuz. Şu ileriden sağa giriyorsunuz. Burada sinyal vermenize gerek yok. Onu söyleyeyim. Birinci adımı tamamladınız. Ayağınızı çok yere değdirmeyin. Yani bırakmazlar ama olsun. Yavaş yavaş dönün. Burada şu araba bir gitsin. Burada kaçış noktası var. Ani kaçış, acil kaçış, artık neyse manevra noktası. Geliyorsunuz. Burada hop bir manevra yapıyorsunuz. Manevradan çıktıktan sonra bir U dönüşü var. Bu kırmızının A2'ler için geçerli. Bu kırmızının önünden, yani kırmızı çizgiden çıkmayacaksınız. Şu duba da A ehliyeti için geçerli. A ehliyeti alanlar için daha genişten alabiliyorsunuz. Bu U'yu yaptınız. Yavaştan çıkıyorsunuz. Ayağınız yere değmiyor. Durmuyorsunuz tabii ki. Buraya geliyorsunuz. Burada hafif ani bir fren yapıyorsunuz. Aa bak, freni oraya koymuşlar. Tamam. Burada bir fren yapıyorsunuz. Burada duracaksınız. Size çok hızlı gelip fren yapın demez kimse. Tamam mı? Çok hızlı geleceksin, ani fren yapacaksın. Kimse demez size. Bunu yaptıktan sonra mutlaka sağ sinyalini veriyorsun. Hafif gaz pompalayarak kalkıyorsun ve burada sınavın ilk adımını tamamlıyorsun. Şimdi geçelim sınavın ikinci adımına. Hoca diyor ki çıkabilirsin. Sol sinyali açıyorsun. Bak, sol sinyali açmazsan sıkıntı. Sol sinyalini açtın. Yavaş yavaş böyle kaldırdın motoru. Hız sınırı 50'dir. Bilginiz olsun. Ama bu yolda 50 ile gitmeyin. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey sinyalleri unutmamak. 10 metre kala, aşağı yukarı 10 metre kala sinyalini veriyorsun. Ondan sonra iyice güzelce sağını solunu kontrol ediyorsun. Devam ediyorsun. Buraları keseceğim. Önemli bir yer olursa koyarım zaten. Hızın mutlaka 50'nin 55'in üzerine geçmemek zorunda. Geçerse kalırsın. İkincisi sinyali unutmaman gerekiyor. Bak 54 ile gidiyorum şu an. Bu sınırın üzerine geçmemem lazım mesela da ben şimdi geçeceğim. Siz bilin diye söylüyorum. Sınav hızlı bitsin diye ben geçeceğim. Ne oluyor lan burada? Kalan mı var? Bu köprünün altından giriyoruz. Girerken geniş alıyoruz. Geniş alıyoruz. Bak gördünüz mü? Dar alsaydık o araba bize gömebilirdi. Sinyallerinize dikkat edin. Az önce köprüden girerken mesela genişten alacaksın. Dardan alırsan orada hani ilk defa kullandığını varsayıyorum motoru. Hani stop ettirme şansın var. Hani önüne bir anda araba çıktı. Aa dedin, ön frene bastın. Debriyaja basmayı unuttun. Ho dedi kaldı. Ne olacak? Sıçtı. Son hakkın kalıyor. Hakkını durduk yere orada yememen lazım. Sıkıntı yaşayabilirsin. Çünkü daha yolumuz var. Gideceğiz. Sinyallerinizi iyi verin. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız, onu söyleyeyim. Sadece sinyal. Bir de motoru stop ettirmezsiniz.
Şu debriyajı kullanmayı bilin yeterli. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok, emin olun. Benim daha A ehliyetim yok bu arada. Onu da alacağım inşallah nasipse. Bu debriyaj motorun kalbi. Bunu iyi kullanmanız gerekiyor. Olay burada bitmiyor. Olay burada bitiyor aslında baktığınız zaman. Çok fazla kullanacaksınız çünkü. Fren yaparken dikkat edin. Ön freni kullanırken dikkat edin. İlk defa kullanıyorsanız taklaya gelebilirsiniz. Yani gümleyebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Buraya geldik. Şimdi köyün girişi, Çardak köyünün girişi. Sağ sinyali verdim. Girişine yakınken sağ sinyal veriyoruz burada. Yavaşlıyoruz iyice. Vitesi de yavaş yavaş düşürüyoruz. Sinyali kapattım. Burada dikkat edin. Burada mıcırlar var. Kayarsınız, düşersiniz. Şimdi burada bakıyoruz etrafımıza. Yavaştan motoru kaldırıyoruz. Kaldırırken bakın pompalayarak kaldırıyorum. Bunu yaparsanız stop ettirme ihtimaliniz daha zor. Ve debriyajı böyle hard diye salmayacaksınız kaldırırken. Onu söyleyeyim. Ondan sonra orada da stop ettirebilirsiniz. Ve söylemeyi unuttum. Sinyalinizi kapatmayı sakın unutmayın. Alışkanlık haline gelsin. Şuraya böyle basmanız sürekli alışkanlık haline gelsin. Ben normal zamanda bile ara sıra basıyorum böyle kaçık kalmıştır acaba diye. Şimdi ilk başladığımız yere gideceğiz. Tamam mı? İlk başladığımız yere gittikten sonra orada duracağız ve sınavımız bitecek. Sınav bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey sormuyorlar, haberiniz olsun. Pamukova'da girenler için söylüyorum. Burada arabalar durup geri geri geliyor. Ona da dikkat edin. Şimdi seni görmez, altını alır direkt. Senin de kalmana vesile olur. Daha doğrusu sebep olur diyeyim. Vesile değil de. Senin de kalmana sebep olabilir. O da kalır, sen de kalırsın. Sıkıntı, yazık. Emeklerinize, paranıza yazık. Şimdi buraya geldik. Bak lap diye çıktı araba, gördün mü? Buralarda dikkat etmeniz gerekiyor. Sağ sinyalimi şimdiden verdim. Sağdan sağdan gidiyorum. Kendimi sağa doğru alıyorum. Sinyalinize mutlaka dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra pek yapacağınız bir şey yok zaten. Sinyalinizi kullanacaksınız. Kullanmayı unutursanız sıkıntı. Bakın bunu defalarca söyledim. Bir daha söylemeyeceğim. Sinyal önemli. Burada sağ sinyalimizi veriyoruz. Tamam mı? Buradan solumuza baktık, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Sinyalimizi kapattık. Kapattığımıza emin oluyoruz. Çok uzun süre kapatmadan giderseniz bilmiyorum, bırakmazlar herhalde ama uyarı da alabilirsiniz. Oradan buraya kadar geldiniz. Başladığınız yerde duruyorsunuz. Şimdi ben durmayacağım çünkü ehliyet sınavında olan arkadaşlar var. Önünü kapatmayayım. Benim yüzümden kalmasın. Geldiğiniz yerde duruyorsunuz ve bitiyor, bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz ama durmadan önce sağa yanaşacaksınız ya. Sağ sinyal veriyorsunuz, öyle duruyorsunuz. Sinyal vermeden durursanız sıkıntı olabilir. Kalırsınız yani. Ehliyet sınavı bu kadar. Çok kasmanıza gerek yok. Öyle aşırı stres yapmanıza gerek yok. Annem arıyor, bir saniye. Yani bu iş bu kadar arkadaşlar. Ben de çok stres yapıyordum. Yani stresten ziyade heyecan yapıyordum. Stres değil. Stres ayrı bir şey. Heyecanlıydım ama biraz heyecanlı olmanız gerekiyor. Yoksa o işin tadı yok yoksa. Bu şekilde kolay bir şekilde ehliyetinizi alırsınız. Hiç heyecana gerek yok. Şimdiden ehliyet alacaklara başarılar diliyorum. Düzgün sürüşler diliyorum daha doğrusu. Apaçilik yapmayın diyeceğim de yapacaksınız. O yüzden yapmayın demiyorum. Ama dikkatli olun. Dikkatli olmakta fayda var.